Yeniden merhabalar arkadaşlar. Prenses Begüm kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben ay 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 ben niye oraya bulaştım acaba? Niye bunları almadım? Niye yaptı böyle bir şey? Orada bir şey mi var? Neyse, boşuna mermi harcamayacağım. Öl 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 öl. Oh mis gibi. Oha, 20'ye ulaştım. Özür dilerim bu arada. O lafı kullandığım için. Ama yani hakkını yemeyelim. Takım arkadaşım da iyiydi. Arkadaşlar telefonuma bazı bir şeyler geldiği için, yani mesaj geldi. Onun için videoyu durdurmak zorunda kaldım. Ve oyuna da başlamıştım o sırada. Yani arkadaşlar maalesef ve maalesef yeniden bir video çekmek zorunda kaldım. Şimdi arkadaşlar karşınızdayım. <laughs> O nasıl bir giriş oldu bilmiyorum. Herkes kendi başına dedi ve milyon tane karakter başlattı. Ay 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 ay. Hadi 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 hadi. Oh be. Arkadaşlar Jake'in şu yanını çok seviyorum. Ya git git git. Ay! <laughs> Kendime doğru çekip ne yapacaksın artık karakteri? Ben karakteri yenemiyorum, bir de kendime çekeceğim yani. Yani hiç hayal bile edemiyorum şu an arkadaşlar. Ay, niye öyle bir şey dedim bilmiyorum. <laughs> Rosa. Bunu aldım. Arkadaşlar oyunda sesim duyulmuyor olabilir. Bazı yerlerde o zaman seslendirme yapacağım. Ya da bağırarak konuşacağım oyun sırasında. Bakın şimdi nasıl da öldürüyor. Ay thank you, thank you, thank you. Ay hakkını yedim ya. Canım acıdı. Gel gel gel. Öldür beni. Öldür beni, durdum bak. Öldür beni, öldür beni, öldür öldür. Acıdım ama öldürmeyeceğimi söylemedim. Seni ben 2 dakikada öldürürüm. <laughs> Gitti şeyin içine yuvarlandı. <laughs> Ay çok komik bir görüntüydü. Ay videonun orasını yavaşlatsam. Ay mis gibi olur. Mis mis. Onlar ikisi savaşsınlar. Canı azalan benimdi. Benimdi. Ay bir git. Ay bir git be. Git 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 git. Öf, arada kaynayacağımı biliyordum.
Arada kaynayan yumurta olacağımı biliyordum. Çatlayıp gideceğimi biliyordum. Ama <laughs> şansımı değil. Acaba videoyu şey yapabiliyor muyuz? Savaş günlüğünden izleyebiliyor muyuz? Bir bakalım diyorum. Bunu izleyemiyoruz. Bunu da izlemiyoruz. Bunu da izleyemiyoruz. Hiçbirini izleyemiyoruz. Ha, bunu tekrar izleyebiliyormuşuz. 13 dakika 10 saniye önce çekmişim sanırım. Tüm takımlar birbirine karşı izlenen bir günlük. Niye ismimi böyle bir şey koyduysam? Çok saçma değil mi arkadaşlar? Neyse, sizinle birlikte arkadaşlar yeni alacağım Tick karakterini denemek istiyorum. Alıştırma yapmak istiyorum ama sizinle birlikte. Şimdi şu ilerideki robot, ileride bir tane robot var arkadaşlar. Kontrolleri düzenle diyeceğim. Bunu buraya <laughs> koyacağım. Şaka şaka. Bunun büyüklüğü çok da büyük büyük değil. Şuna geçelim. Aynen bunun yeri tam burası. Buna geçelim. Bu birazcık daha alta doğru olsun. Çok daha iyi olacak. Şuraya. Özelliği buraya gelsin. Özellik birazcık daha küçük olsun. Şuraya yerleşsin. Tam böyle elimin altına. Bu buradan. Bu da burada olsun. Tam burada. Bu da buraya gelsin. Bu tam elimin altında. Şunu birazcık daha buraya çekersek daha iyi olur. Aynen kaydettik. Şimdi daha rahat olacağını umuyorum. Bakın bu saldırdığı için arkadaşlar ben genellikle bir şey deneyeceğim zaman bu tarafa geliyorum. Öyle deniyorum. Çünkü bu saldırıyor. <laughs> Saldırıyor arkadaşlar. Bir de bunun kafası var. Bir dakika, şunları bir öldürmek istiyorum. Ay bunlar çok tatlı ölüyor. Bakın şimdi. Hiçbir yere bir şey atmayacağım. Onlara zarar gelmeyecek. Kafamı tam onların ortasına bırakacağım. Bıraktım. Oo, 2000 2000 götürüyor. Yine şu ortaya bırakayım. Yine ultim doldu. Mükemmel bir şey değil mi? Yine o ultim doldu. Şu, bakın 4 kişinin arasında bırakıyorsunuz ultinizi. Yine doluyor. Şu araya bırakayım. Yine dolacak. Şuraya bırakayım. Yine dolacak. Şu araya bırakayım. Yine dolacak. Şuraya bırakayım. Yine dolacak büyük bir ihtimalle. Aynen. Yani sürekli doluyor. 4 kişinin arasında bir ulti bıraktığınızda arkadaşlar yani ultiniz sürekli doluyor bakın. İstemediğiniz kadar çok ulti. Hem de yani sürekli doluyor. Hiç durmadan komple. Bakın. Yani bunlar zarar falan da vermiyorlar. Ama şu 400'le arkadan saldırı yapabilirsem direkt ölecek bakın şimdi o. Aa, ölmedi.
Bayağı yavaş öldürüyorum. Şuradan çıkalım. Arkadaşlar, Brawl Stars'a çok güzel karakterler gelmiş. Ya ben şu 400 kupaya nasıl ulaşacağım? <laughs> Ay, sinirim bozuldu. Neyse, size arkadaşlar birazcık arkadaşlarımdan bahsedeyim. Free Batu, Free Batu, <laughs> Free Batu, Crow Meriç, Mahmut Kardeş, Pro Rüzgar, Begümük ben, Hayalet Oyuncu, İlham, Ensare ve Begüm Efsanevi. Efsanevi benim annemin hesabı. Ama annemin hesabını kaldırdım. Ya bilmiyorum, benim arkadaşım da olabilir. Begüm kesinlikle tabletimdeki hesabım. Ama tabletimin hesabını kaldırdım. Önerilen bir sürü arkadaşım var ama hiçbirine şey istek istek atmıyorum. Ay, bir kulüpte değilim. Aa doğru, Ölümsüzler Kulübü. <laughs> Ben niye yalan söyledim? Ölümsüzler Kulübü. Buraya sadece iyi oynayanlar girebilir. Ama acımasız değiliz tabii. Tabii küfür yok. Küfür asla kabul etmiyorum. Sadece davetler girebilir. Tabii ki de bu kulübümü hiçbir yere duyurmadığım için hiç kimse bilmiyor bu kulübü. Arkadaşımın kulübü var tabii ki de. Hemen yazayım. Herkes buraya. Aynen. Herkes buraya. Şurası yok. Onlar şey değil. Herkes buraya. Birkaç üye var onda. 4-5 üye var ama aile dostu değil tabii ki de. Benim arkadaşımın kulübü. Onlar ana Laskopat bilmem kaç var, neyse. Bizim aradığımız kulüp bu. Pis Creeper hadi be. Bunu Meriç yazdığını zannetmiyorum. Meriç'in diğer şeyi de Meriç Bro. O bende şey değil. Yalama onun kuzeniymiş. Mertay Salih Tene falan tanımıyorum tabii ki de. Baris diye bir şey gelmiş. Kulübünüze katılmam. Şey daveti gönderdi ve onu kıdemli üye yaptım şu an. Kıdemli. Kulübümde neredeyse yani hiç kimse yok. Ve arkadaşlar yani gelmenizi öneririm. Yani inşallah gelirsiniz derim. Bayağı uzun bir video oldu. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, Abone olmayı, zil tuşunu açmayı ve videolarıma like atmayı unutmayınız. Pardon, yanlış söyledim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayınız. Hepinize bay bay. Bu arada size bir şey çizeceğim şimdi. Şey çizeceğim. Bakın. İçini doldurayım bir dakika. İçini doldurmadım. İçi dolu bir kalp çizdim arkadaşlar. Güzelcecik boyadım. Niye öyle ses çıkardım bilmiyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, zil tuşunu açmayı, videoma like atmayı unutmayalım. Hepinize bay bay.